Bugün şey olay ne? Bugün Canan Kaftancıoğlu, aa burada da şey olmuş zaten. Canan Kaftancıoğlu tutuklanmış. Tutuklan, tutuklanması mı istenmiş? Ne olmuş? Canan Kaftancıoğlu Yargıtay kararını okudum. Terör örgütüne para övgü var mı? Var. Peki FETÖ'yü öven A K P'liler neden dışarıda? Devlet görevlisi hakareti var mı? Var. Peki Soylu neden serbest geziyor? Adalet yasaların kısmen değil herkese eşit uygulanmasıdır. Canan Kaftancıoğlu'nun yanındayım falan filan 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 filan. Oo, bayağı siyasiler herkes bir şeyler demiş. Canan Kaftan Kaftancıoğlu'nun tüm suçları ifade özgürlüğü kapsamındadır. Atatürk'e hakaret eden çarşaflı kız gibi, İslam ile dalga geçen Pegasusçular gibi Kürtçüler için de ifade özgürlüğünün dibine kadar savunuyorum. A K P o kadar kötü, Canan'ı bile mazlum yapmaya başarabiliyor. Öyle bir durum. Neden tutuklanmış? Canan Kaftancıoğlu Cumhurbaşkanı'na hakaret mi? Öyle bir şeyler. Canan Kaftancıoğlu'nun nasıl bir kadın olduğu belli zaten ortada da. Tabii ki şey değil yani, öyle savunulacak bir şey yok, olayı yok da. Ama e, şey olduğu için, haksız olduğu için yine ve bence ifade özgürlüğü de olduğu için katılmasam bile tutuklanması yanlış tabii ki. Kemal Kılıçdaroğlu'nu bekliyorum. Bugün Kılıçdaroğlu herkesi şeye, bu şeylerden sonra e, tutuklandıktan sonra, Canan Kaftancıoğlu'nun şeyi geldikten sonra, kararı geldikten sonra Kılıçdaroğlu herkesi helalleşmeye <laughs> çağırdı. Partimizin tüm milletvekilleri derhal il başkanlığımıza, binamıza doğru yola çıkın diye daha şimdi üç yirmi beşte bugün öğlen e, bir tweet attı. Tüm herkesi topladı, tüm milletvekilleri gelin lan! Gelin milletvekilleri dedi. Ama Canan Kaftancıoğlu e, destek, yani hani fikirlerine tabii ki katılmazsın ama maalesef haklı yani. Canan'la da helalleşeceğiz. Otobüse binerek gitmesinler, hepsi yolda kalır. Mert Armağan ufak bir şaka yapmış Kıvırcık abi. Ee, ne kadarmış lan? C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu hakkında dört yıl on bir aylık cezanın yanı sıra siyasi yasak uygulanmasına karar verilmiş. dört yıl on bir aylık bir ceza. Olmayacak iş. Yani desteklemesem bile fikirlerini tabii ki ben Canan Kaftancıoğlu'nun yüzde yüz şeyim. Hani sevmem yani kendisini, pek sevmem. Fikirleriyle <laughs> hani uzaktan yakından alakam yok. Ama e, ifade özgürlüğü abi. Haksız bir şey var. <clears throat> Yürüyün C H P ana binasına. İşte böyle olduktan sonra Kılıçdaroğlu falan da böyle tweet attıktan sonra derhal İstanbul Başkanlığı binamıza doğru yola çıkın diye deyince böyle bir kalabalık var şu an.
Kadar yaşadığımız süreç ortada. Türkiye yine seçime gidiyor ve korku
Ee, Kılıçdaroğlu bekleniyor. Ama şey çok garip yani. Kılıçdaroğlu <laughs> daha önce hiç böyle bir şey yapmadı. Daha garip, daha tabii ki bu büyük bir olay aslında ama daha farklı olaylarda da yapılabilirdi. Bu Kılıçdaroğlu hiç daha önce bu kadar sert bir tepkisi olmamıştı. Partimizin tüm milletvekilleri derhal İstanbul İl Başkanlığımıza doğru yola çıkın. <laughs> Acil bir şekilde çağırıyor. Helalleşmek için. Dur bakalım. Ee, Ümit Özdağ'ın şeylerini okuyacağım. Okuyamadım onları. Ümit Özdağ ne demiş? Alışacaksınız, sarı muhalefet değil. Ha mesela Nagihan Alçı. Aynı şekilde Nagihan Alçı da mesela yaşadığı hukuk cinayeti özellikle Zafer Parti Ali Parti için demokrasi imtihanı. Mesela Nagihan Alçı'nın da tabii şey olmuş hani.
Bir tutuşmuş. Kendisinin de aynı şekilde başına gelebileceği için. Bakalım. Bu haksızlığa karşı susacaklar mı? En başta Ümit Özdağ bu hukuksuzluğa karşı susacak mı? Bugün Özdağ bugün sarı muhalefet olup olmadığını millet gösterecek demiş. <laughs> Nagihan Alçı'yla da tartışma mı yaşamışlar? Hilal Kaplan'ı ve Nagihan Alçı'yı terör övgü ve devlet görevlerini hakaretten Canan Kaftancıoğlu ile aynı hapishaneye koymuyorsanız adaletten <laughs> bahsetmeyin. Adalet aynı suça aynı ceza demektir. Kaplan ve Alçı'yı ödüllendir, Kaftancıoğlu'nu hapse at, AK Parti adaleti. Mesela e, aynı sebep yani. Eğer Nagihan Alçı şey oluyorsa, Nag aman pardon, Canan Kaftancıoğlu tutuklanıyorsa Nagihan Alçı'nın da mesela tutuklanması lazım. <clears throat> Veya ne bileyim bugüne kadar FETÖ ile birlikte kaç tane fotoğrafı olan eleman var mesela. FETÖ ile fotoğrafı olmayan siyasetçi yok neredeyse. Geçmişe bakılacaksa bunlara da bakılması lazım. Bunların da konuşulması lazım. Yani bunu tutukluyorsan Canan Kaftancıoğlu'nu, o zaman diğer arkadaşları da <laughs> tutuklamanız lazım falan. Garip olaylar. Canan Kaftancıoğlu'nu şey edecek duruma getirdiler maalesef. Savunduracak duruma getirdiler. Kaftancıoğlu'nun Bakkal Takine cansız övmesi hakkında ne düşünüyorsun? Sevmiyorum Kaftancıoğlu'nu. Hayır, kimse bence sevmemeli yani zaten. Canan Kaftancıoğlu'nu nasıl sevebilirsin oğlum? Kadının kim olduğu belli. Burada kim konuşuyor?
Emekli maaşı çok yüksek. Düşürün bunları lan.
Hazırladın mı pankart?
<laughs> Ya daha hazırlamadım.
Hazır. Daha hazırlayacaksın.
Umudum var çünkü biz kazanacağız.
Evet, Emin Çapa.
Biz kazanacağız.
Yani bizden, bizden kastın herhangi
Biz kazanacağız.
<laughs>
bir parti değil, bunu biliyorum.
Türkiye, Türkiye
Türkiye
Emin Çapa ya, komik
benim
kazanmak zorunda.
bir adam.
doğmamış torunum kazanacak.
Gülüyorum. İfade özgürlüğü abi, yani Canan Kaftancıoğlu'na yüzde yüz karşıyım.
Teşekkür ediyorum. Biraz parti
Ama ifade özgürlüğü yani. Birisi attığı tweetten dolayı tutuklanmamalı yani. Yarın öbür gün başka birilerine de yapılır bu yani.
E, zor zamanlarda direnenler ve en güçlü kadın siyasetçi figürlerinden birini de ce- cezaevine atmış.
Köpekler diye çıldıran adam, evet. Niye kılıç? Aa, Demokrat dere gelmiş, dur bekle. Ona bakarız şimdi. Tutuklanmış. Kafaların videosunu da izleyeceğim. Kılıçdaroğlu konuşsun. Şu an e, Canan Kaftancıoğlu meselesini konuşacak. Dediğim gibi e, şahsi kendi fikrim. Dur Kılıçdaroğlu konuşsun.
Erdoğan'a sesleniyorum. Erdoğan, sen iki yüzlüsün.
Aha. Hocam ben senin aboneliği okumadım mı?
Sen fırsatçısın.
mister Ömer. Özür dilerim ama gözükmüyor burada.
Sen bir zorba ve bir manipülatörsün.
Zorba. Wow.
Ama zulmün, küstahlığın artık son buluyor. Söyleyeyim. Artık zulmü, küstahlığı artık son buluyor. Erdoğan, yaklaşan gök gürültüsünü duyuyor musun?
Oy! <laughs>
Bu gürültü mahallelerini sığınmacılara sattığın insanlarımızın gürültüsüdür.
Hem de ne gürültü.
Bu gürültü aç bıraktığın emeklilerimizin gürültüsüdür.
Ama Mansur Yavaş da tweet atmış. Canan Kaftancıoğlu ile alakalı. Bakarız şimdi.
Bu gürültü elektriğini kestiğin dört milyon insanın karanlıktaki sesidir.
Bu adam da kaç seçim kaybetti, hala aynı şeyleri diyor. Ben de anlamadım ya.
Milyonların acısının sesidir bu. Kulaklarında çınlayan ses. Geleceğini çaldığın bu kızgın insanların sesini duyuyor musun?
Canan Kaftancıoğlu da burada lan.
Özgürlüğün şarkısını söyleyenlerin sesini duyuyor musun?
Yeni bir hayat başlamak üzere bu ülkenin insanları için.
İmamoğlu'nu da hepsi oğlum herkesi topladı, herkesi çağırdı.
Her bir vatandaşın onuruyla ve özgürce yaşayabileceği bir ülke yaratacağız.
Tabii ki gelecek ama şey yok. Başka kim var? Bilmiyorum ki.
En karanlık anın şafağa en yakın zaman olduğunu biliyoruz.
Bakarız.
Hep birlikte seslendiriyoruz. Erdoğan, biz göğe baktığımızda sana rağmen her şeyin daha iyiye gideceğini, bu zulmün de son bulacağını, bir kez daha huzur ve sükunetin bu ülkeye geri geleceğini hepimiz biliyoruz.
X Dominik Alan teşekkür ederim. İkinci ayını kutlamış. Nasıl abone oldum lan demiş. Parayla mı izleyerek mi?
Bütün acımasızlıklar senin zayıflıklarından doğuyor.
Hoş geldin abi.
Evet, sen zayıfsın, biz güçlüyüz.
Kağıttan okumasa daha iyi olurdu. Oğlum Türkiye'de şey yok ki. Prompter kullanmayan siyasetçi yok Türkiye'de. Bilmiyorsanız söyleyeyim yani. Türkiye'de tüm siyasetçiler kullanıyor. Olsun.
Yaşayacaksın, biz omuz omuza gelen bir halkız.
Ya ya kağıt.
Cezalandırmaya çalıştırdığın Canan'ın arkasında koca bir halk var.
Ekrem ne yapıyorsun Ekrem? Ekrem İmamoğlu son yedi linçten sonra biraz üzgün gibi. <laughs> Son yedi linçten sonra suratlar düşmüş.
Bunu bir an bile aklından çıkarma.
Ah be abi geçer. Geçer abi geçer. Kalabalık var ha. Yani miting falan değil ama linç gelmiş bayağı birileri.
Yine devam edeyim. Unutma Erdoğan, bugün Canan nezdinde vücut bulan halkın sesi, halkın iradesi senden büyüktür. Canan yüreklidir. Canan cesurdur.
Ya o kadar da övme de.
Canan bizimdir.
O kadar övme de.
Herkes duysun.
Serbest kalsın da geç işte. O kadar övülecek birisi değil yani.
yirmi bir Mayıs günü Bursa'da miting yapacaktık. Buradan duyuruyorum. Artık mitingin adresi Bursa değil, artık İstanbul'dur.
Canı cananı bütün varımı alsın da Hüda. Aha. Hocam ne oluyor? Gezi geldi. Hak, hukuk, adalet.
Hiç endişe etmeyin. Hiç endişe etmeyin. Zalimin zulmü karşısında asla geri adım atmayacağız.
Eyvallah.
Yüreğimizle, aklımızla, mantığımızla ve halka duyduğumuz sevgiyle yolumuza devam edeceğiz. Adalet bu ülkeye ya gelecek ya gelecek.
Teşekkür ediyoruz Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Kendini alkışlıyor. Vay be. <laughs> Ee, İmamoğlu konuşacak mı?
Haberin var mı taş duvar? Demir kapı kör pencere.
mister Mehmet Akif teşekkür ederim.
Yastığım, ranzam, zincirim.
Hoş geldin.
Uğruna ölümlere gidip geldiğim, zulamdaki mahzun cigaram.
Şiir okuyorlar.
Karanfil kokuyor. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Arkadaşlarımız müziği açabilirler.
Aha. Ne müziği?
Adaleti adım adım kura kura hey. Eyvallah. C H P'liler yine içmiş şarkı falan söylüyorlar ya. Ah ulan şu C H P'liler.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yine tarihi bir konuşma yaptı az evvel ve konuşmanın öne çıkan cümlelerini bir tekrarlamakta fayda var.
Aa, o kadar da değil. Çok da tarihi değildi ama.
Hep birlikte dinledi buradaki kalabalık. Çok net bir şekilde ortaya koydu.
Tarihi konuşma derken abart yani, serbest kalsın de geç. Serbest kalsın de geç. Yani evet, Canan Kaftancıoğlu belli, kim olduğu belli Canan Kaftancıoğlu'nun nasıl bir kadın olduğu belli. Ama tutuklanmasına gerek yok. Çünkü ifade özgürlüğü bunu gerektirir. Bunu da geç.
Destek.
Yok tarihi yok Canan, Canan Manan.
Hem sahiplenici hem de bundan sonraki değil.
Abartmayın yani. Ekrem İmamoğlu'nu niye boşuna getirdiniz lan? Adam öyle sadece böyle durdu. Bunu istemiyorum. Ekrem İmamoğlu da bir şey deseymiş keşke.
Buradaki insanlara söylüyor. Yani onu Canan Kaftancıoğlu'na söylemiyor. Onu bize söylüyor. Siz de, siz de, bunlar da, siz de diyor.
Katiller, caniler.
Ve
Elinizi vicdanınıza koyun. Yapmayın bunu. Bu dünya size ait değil. Bütün bu dünyaya hepiniz sığıyorsunuz. Katiller, caniler, tecavüzcüler, çocuklara saldıranlar, kadınları doğrayanlar sığıyor da sokak hayvanları mı sığmıyor ya? Bir insaf edin. Bir elinizi vicdanınıza koyun Allah aşkınıza. Yapmayın bunu. Peki ne yapmak lazım?
Katiller, caniler, hayvan düşmanları.
bunun, evet, bunun sürekli, sürekli, sürekli.
Bakalım. Bravo Mansur Yavaş demiş. Mansur Yavaş'ın tweetine bakayım. Mansur Yavaş ne demiş? Bu da yeni paylaşmış. Ee, bir saat adaletle hükmetmek için bin sene ibadet etmekten daha hayırlıdır. Sayın Canan Kaftancı'ya verilen karar vicdanlarla hukukun değişmez evrensel ilkeleriyle değil maalesef siyasetle yer etti. Hukuk haktır. Gençlerimize bırakacağımız en büyük miras adaletle hükmetmek. Doğru demiş. Aferin Mansur. <laughs> Evet, Mansur Yavaş. Dur bakayım. Nagihan Alçı, Sarı muhalefet Ümit Özdağ iki bin on dört senesinde FETÖ'ye Yeni Çağ Gazetesi'nin hizmet hareketi diye defalarca yazmak da FETÖ'ye alenen yardım ve yataklığa girmiyor mu? Bizler FETÖ'yü iki bin on dörtte mahvederken... Ne bu, Nagihan Alçı mı diyor şu an bunları? Bu tweet'i Nagihan Alçı mı atıyor şu an? FETÖ'yü iki bin on dörtte mahvederken derken nasıl yani? Nagihan Alçı cidden böyle mi yazmış? Al dur bakayım. FETÖ'ye alenen yardım ve yataklığa girmiyorum. Bizler FETÖ'yü iki bin on dörtte mahvederken sen FETÖ'nün yanındaydın. Aa, Can, Canan Kaftancıoğlu. Ana. iki bin on dörtte FETÖ'ye hizmet hareket hareket demek suçtur. Allah. Ama şey, Na-, Canan Kaftancıoğlu diyorum. Nagihan Alçı isimleri karıştırıyorum ya. Çok ilginç.